Gidip bir daha bebek almaya çalışacağım. Ulan parayla bebek alıyoruz ya. Sen nasıl bir şerefsiz, hain pezevenksin ya. Parayla bebek mi satılır? Bak Enderman. Kardeşim buraya da seni görmeyeceğim. Pezevenk tam vuruyordum kaçtı. Bebek veren kimdi? Bak sen de zümrüt veriyorsun aslında. Büyülü elma. Oğlum diamond veren nerede? Ha, 10 elmasa bir diamond veriyor. Yani 10 zümrüte. Hatta etkileşim takip et, tamam mı sen? Gel. Seni biz evin aşağısına koyalım. Çünkü diamond cidden lazım. Bakın setin canı yok. Hatta direkt alayım ben senden biraz. Gel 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 gel. Geliyor mu? Ha, geliyor. Sen evin aşağısında kal. Nasıl olsa köyde de gezmiyorsunuz, duruyorsunuz. Sen burada kal. Ençli elma da alabiliriz aslında. Domuz çiftliği de yapmamız lazım. Hele şükür gelebildin. Şimdi ne kadar vereceğim bize? Bunu da yok etsek zaten zümrüt kasarız. İki stek mi oldu? Yo, bir stek çok olmamış. Dur bakayım, ticarette. Hayır bu. Şimdi ne vereceksin? Etkileşim burada kal. Sen burada kalıyorsun. Çırak da kaldı. Bir tane de şunu alsak. Bakalım şimdi ne oldu? Kalfa oldun. Bir daha alsak. Bu arada şu eğerleri de koyalım bari. Madem aldık. Her atımıza eğer koyarız. İsim etiketimiz var. Uzman. Uzmanda ne oluyor acaba? Sen artık buradasın. Sen buradan başka yere gidemeyeceksin. İzin vermiyorum. Senle böyle zümrüt kasacağız. Bol bol zümrüt kasarız senle. Pardon, diamond kasarız. Şimdi 7 tane diamond'ımız vardı. Biz bir kask mı bassak? Hazır 30'larda. Kırılmazlık 3 istemiyorum abi ben. Vallahi kırılmazlık 3 istemiyorum. Hemen kırılıyor bak. Koruma 3, kırılmazlık 3. Aa, kırılmazlık 3 sınırdı zaten, pardon. O zaman kırılmazlık 3 alalım. Koruma 4, kırılmazlık 3 çıktı. Şu an en iyi kaskımız oldu. Şimdi bunları da yükseltmemiz lazım. Mesela bunu çok yükseltmesek de olur aslında. 7 tane diyor buna, tamam mı? Sende de 3 tane var. 10 tane diyor. En azından fullledik. Sen de kal. Şu anlık kal abi sende. Bir tane zümrütümüz var. Altın zaten artık kasabileceğiz. Artık altın demişim. Elmas. Artık elmas sıkıntımız kalmadı. Madenlere de gitmeyeceğiz. Bu adamdan, bu arkadaştan alacağız. Kalk abi.
Hepiniz kalkın. Oturmayın bak, burada ses oluyor. Çocuklar uyuyor yukarıda. Sen de kalk. 20 dakika oldu mu? 20 dakika olmuş Adnan. Ama aynı anda koyalım. Aynı anda koyalım, aynı anda. Hadi yürüyün. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumda atarsanız çok sevinirim. Siz şu an burada takılın bak. Evin dibinde olmayın. Köyde takılın buralarda. Hani aslında bıraksak geçseler, arada çağırdığımızda gelseler daha iyi olur. Şu mezarları da o zaman eve bırakalım. Mezarlıkları. Mezarlıkları da eve bırak, yani şu mezarları da mezarlığa koyalım. Mezarlığa koyduktan sonra abi videoyu bitirelim. Hani köyün durumunu gösterdim. Bir dahaki videolarda köyün gelişimi için çaba sarf etmemiz lazım. Hatta şunları da koyalım o zaman. Bu bebeklerimizi de atalım biz. Doğsunlar. 3 tane çocuk oldu artı. Yani güzel oldu. Biz kendimiz bir daha çocuk da yaparız. Hani bol bol ürememiz lazım. Çocukları da salacağım köye, geçsinler. Çok kişi yok ama. Emenike var mıydı? Bizim buradakiler bizim değildi galiba. Bu ne? İyi tamam. Bunları da koyduk. Bunlar bizim çocuklar değilmiş zaten. Mürekkep falan veren vardı tabii ki de. Ticaretten de kaldı hepsi. Çık abi, helal olsun. Şimdi köyde bakalım. Isabel varmış bak. Küçük. Kız mısın lan? Erkek gibi duruyorsun aslında. Yani skinin erkek gibi. Gel gel. Oğlum koş lan. Ay kaçma lan. Ana ne kadar hızlı koşuyorsun. Oğlum Isabella sen erkek değil misin? Ay kız değil misin? Söylentiler. Ye, afiyet olsun. Sevdiğin için verdim. Köyde harbiden insan kalmamış. Vallahi billahi kimse yok ha. 3-5 kişi haricinde hiç kimse yok. Bu evdekilerin hepsi de öldü galiba. Ama abi baskında eve gireceğiniz ya. Bir sürü saklanacak yer var. Baskının olduğu yere geliyorlar. Tamam, çocukları da bırakalım o zaman yerlerine. Bu kimdi? Narmina. Narmina sen kimle evliydin? Azat ile evlisin. T bu bizim evlendirdiğimiz Narmina galiba. Hala evli. Bizim çocuklar nerede lan? Bak Adriana da büyümüş. Bunlara da set vermek lazım. Bu arada Adem'in arkadaşı bir sandık elmas bulmuş. Onu bize söylese takılırız biz de. Onu. Neden depresyondasın aşkım? Konuşalım mı? Sarılalım.
Ben de seni seviyorum. Lütfen depresyonda olma, normal. Sen niye üzgünsün lan? İlaha. İlaha nerede? Bunları da bulmamız lazım ya. Bu arada ben şunu alayım bence Game Mode'dan. Köylü. Şu pusulayı ben Game Mode'dan alayım. Diğer bölümde bu köylüleri arayalım. Hani neredeler? Ciddi manada neredeler? Bence öyle yapalım. Şimdi uyandık. Çocuklarımızı koyalım. Bu Yaren arkadaşımız. Nick'i neydi? Soft Lily'ydi galiba. Yorum için teşekkür ederim. Zaten yorumları da buraya koyabilirim. Uf, çok güzel kız oldu lan. Etkileşim. Ev ayarla. Sen buradasın. Bu da bizim üvey evladımız. Adnan. Adnan sen de yakışıklısın. Konumlar ev ayarla. Yatak lazım mı acaba? Yatağımız bak 2 tane var. Bunları da koyalım. Herkes burada yatsın. Yetim öksüz gibi. Yatın. Herkes burada yatsın abi bak. Heh. Çünkü harbiden köye ihtiyaç var. Kaç kişi olduk? 30 kişiyiz. Bunları da yapıp hani Azrail'i çağırmak istiyorum ama şu an sırası değil. Yani normalde sırasıydı. Bizim planımızda o vardı. Ama köyde baskın, yani köyün bu halde olması beni perişan etti. Hani bizim kendi ailemize mi başbakan, cumhurbaşkanı olacağız? Bu niye burada? Seni de koy abi o zaman buraya. Tamam. O yüzden diyorum ki hani biz şey yapalım. Neydi onun adı? Burayı da kır. Ne diyecektim abi ben? Ha, biz de o zaman şey yapalım hani köyü bir toparlansın, ondan sonra Cumhurbaşkanı, başbakan muhabbetine girelim. Şu an köy toparlanmadan girersek olmaz. Buraları da kapat abi, kürek ne böyle. Bu arada V4 veren bir tüccar vardı. Yani şey, o da gitti. Alex'u sen niye alıyorsun? Sen evlendirmemiştik zaten. Konuşalım. Sarıldım. Tamam. İyi misin? Üzgüne düştün en azından ağlamaktansa. Bu da iyi. Burayı da birazcık altını zemine yaptım. Burası yarım kaldı. Buraları da yapacağım. Seyyar tüccar ne veriyorsun? Bu ne abi? Cidden bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Siktir. Git buradan. Verdiği şeye bak ya. Çık abi. Tamam arkadaşlar, bu bölüm burada bitirelim o zaman. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Ve yorum atarsak da çok çok sevinirim. Bu arada köy böyle nasıl olmuş? Bunu da yorumlarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.